eskisi kadar özlemiyorum seni. Ve ağlamıyorum olduk olmadık zamanlarda. Adının geçtiği cümlelerde gözlerim dolmuyor. Yokluğunun takmini tutmuyorum artık. Biraz yorgunum. Biraz kırgın. Biraz da kirletti sensizlik beni. Nasıl iyi olur henüz öğrenemedim ama iyiyimler yamaladım dilime. Tedirginim aslında. Seni unutuyor olmak, hafızamı milyonlarca kez zorlamama rağmen yüzünü hatırlayamamak korkutuyor beni. Gel diye beklemiyorum artık. Hatta istemiyorum gelmeni. Nasıl olduğun konusunda ufacık bir merak yok içimde. Ara sıra geliyorsun aklıma. Ben ne diyorum? Benim derdim yeter bana bana ne? Alıştın mı yokluğuna? Vaz mı geçiyorum varlığına? Tedirginim aslında. Ya başkasını seversem? İnan o zaman seni hayatım boyunca affetmem.